Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım aranjmanları sizlerle paylaşmak için kısa bir video çekmek istedim. Ee, uzun süredir video çekmemiştim. Tanıtım videosu da bu hafta paylaşmadım. Ee, o yüzden böyle kısa bir videoyla sizlerle birlikte olmak istedim. Böyle saksılarımızın içine renkli aranjmanlar yapmayı çok seviyorum. Çok güzel duruyorlar. Bakın Serrana'nın renklerinin güzelliğine bakın. Bu da purple. Birçok türü bir arada böyle tek saksıların içinde hem yerden tasarruf oluyor hem de çok şık bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bakın kamfirler çok güzel renklenmişlerdi zaten. Ee, içeride olduğu için biraz ortaları yeşillenmeye başladı ama bunlar güneşe çıkınca yine özellikle yazın güneşte kıpkırmızı, kan kırmızı oluyorlar. Tolimanensis, Cubic Frost, Krasula'nın çok güzel bir türü. Bunlar da çok güzel renklenmişler. Bakın böyle benekli benekli üzerleri. Marronlar, Echeveria marron, Pasipitumlar. Bunun da yapraklarının desenleri böyle mozaik desenli, çok güzeller. Sedumumuz aranjmanların içine çok güzel yakışıyor. Hem yayılıcı bir tür, sarkan bir tür. Echeveria Telstar, bu da çok güzel renklendi. Balkondaydı bu arkadaşlar. Soğuğu yiyince gerçekten çok güzel renklendi. Hoşuma gitti. Aranjmanın içine ilave etmek istedim onu da. Yine bu da e, sedumumuz Marron. Pasipitum'un limon rengi güzel bir türü. Çok yavaş büyüyen minik bir tür arkadaşlar. E, bu da Francesco Baldi. İlk sukulentlerimizden arkadaşlar. Eskiden e, bir Francesco Baldi'miz vardı, bir Tutibans'ımız vardı. E, yurt dışından türler gel- geldikçe, gelmeye başladıkça türler sonsuz sayıda, çeşitte. E, inanın isimlere, türlere yetişmenin mümkünatı yok gerçekten. Sedum burritolar. Bu da yine çok güzel renklenen bir Echeveria türü. Marron böyle çift rozetli. Shrek kulağı dediğimiz e, Crassula Hobbit ya da Gollum diye adlandırdığımız tür.
Echeveria elegans Zenestral. Burada da e, bir Haworthia saksısını böldüm. Böyle minik minik. Tabii bunlar e, belli bir süre sonra saksıda biraz daha gelişmeye başladıkları zaman saksıda iyice sıkışıp çok çok daha güzel bir görüntü alacaklar. Bunlar da e, sedum clavatumlarımız. Bunları da bir araya diktim. Bunlar da çok güzel açık havada, güneşte, e, soğukta renklenen, yayılıcı güzel bir türümüz. Bugün bunlarla vakit geçirdim. E, gerçekten aranjmanlar çok daha e, sevimli duruyor. Yani bunun yaprak yapısına gerçekten hayran oluyorum. Bakar mısınız? Allah özene bözene yaratmış gerçekten. Kubiklerimiz, Kubik Frost. Sizler de elinizdeki sukulentlerden bu şekilde aranjmanlar yapabilirsiniz. Bunlar zaten arkadaşlar satışta. Almak isteyen arkadaşlarımız sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş WhatsApp sipariş hattından, Facebook grubum Ütopya Çiçek Evi, Instagram sayfam nurcan nokta s r b s mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Bir de böyle marromlarla büyük bir aranjman yaptım arkadaşlar. Büyük on dört santim e, saksının içine bu şekilde marromları dikerek ortasına da e, iki tane beş buçukluk saksıdaki krasulaları e, önce yerleştirdim. Sonra etrafına bunları dikerek bu şekilde de bir aranjman yaptım. Bu da satışta arkadaşlar. Ee, çok güzel renkleri gerçekten, e, videoda tam şu anda telefondan tam rengini göremiyorum. Bilemeyeceğim sizlere yansıyacak mı? Kiremit rengi çok güzel bir tür. Dükkanda gayet güzel dağıttım her tarafı. Saksılar, topraklar. Ama ne yapalım, işimiz bu. Toprağa elimiz değmeden rahat edemiyoruz. İnsanın bütün negatif enerjisini alıyor toprakla uğraşmak arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerle böyle kısa bir video paylaşmak istedim. Bu kaktüslerimiz de çok güzel e, sıklamen rengi çiçek açıyor. Onları da e, güneşe atacağım. Sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Sevgiyle, sağlıkla, bol çiçeklerle kalın. Hoşça kalın.